Dün Eymen Mehmet BS Yiğit Mehmet Oyun Dünyası hoş geldin. 1, 2, 3, 4, 5. Okey. Abi okumaya başlamışsın. Chat'i açtım. Açıldı yani. Açıldı. Lan adam üstümde ya. Aksesuar alamadım. Helal. Adamsın. İsmim Sos Sopi. Hoş geldin. Adamsın Mehmet. 2 vs 2. 2 vs 1. 15 yaşındayım kanka. 16'ya gireceğim. Gelecek misiniz? Takım kurayım mı? Geleceksiniz kurayım. Gelin beyler kurdum. Jet gelebilirsiniz. Kurdum ben.
Sıkıntı yok Mehmet. Aa, okumuyor ya. Vallahi mı? Dur, nasıl yapak? Ben söyleyeyim. Siz yazın. Ben söyleyeyim, siz yazın. Biraz bekleyeceğim, hazır olun. Biraz bekleyeceğim, hazır olun, söylüyorum. Söylüyorum. X X Y 7 R J D S Y. Because ona benim. Hoş geldin. Söyleyeyim mi tekrar takım kodunu? X X, bak X söyleyemedim. Y R 7 R J D S Y. Oyun dünyası. Hmm. Kişiyle alakalı olabilir ama büyük ihtimalle benimle alakalı ya. Senin internetin kötüyse benimki güzel olsa bile kaliten kötü gözükür. Ama senin internetin güzelse benim kalitem kötüyse yine kötü gözükür. Anlattım mı? Anlatabildim mi? Şöyle iki gün girmeyen var mı? Sana ne? Tamam. Yok. Doldu oyun. VS odası yapabilme şansın var mı? Kral, kupa kasıyoruz ya şu bu ara. Bu maçtan sonra VS atabilirim. Fazla tamam, atarım kral, sıkıntı yok. Neyse, oynaya hadi. Ben giremedim çünkü taşınıyoruz. Siz de mi taşınıyorsunuz bilir? Ben çok oynadım. Gelsin ama şöyle yapacağım. Ben takım kodunu atacağım. İlk takım kodunu yazan gelecek. O yüzden takım kodunu hızlı yazmaya çalışın. Chat. Yayınlar, gitmem lazım. Bye. Mehmet, görüşürüz. Bay bay.
Şu maçı da kazanalım. Öyle gidelim. Yani öyle VS'lere başlayalım. Helal. Güzel kaçtın. Ne demek? Bir saniye. Chat, aboneler modu açık olmadığı için abone olmayı unutmuş olabilirsiniz. Abone olursanız sevinirim. Leon mu yoksa Crow mu yoksa Sandy mi yoksa Amber mi? Kanka bence Leon. Leon bence. Güzel oynadı. Hayır. Mortis hiperi var. Keşke hiperli bassaydı ya. Bana 10K 3 vs 3 yardım edebilir misin peki? Ben normalde 1K yapıyorum bütün karakterleri. 88K yapacağım. Ya ne yapıyorsun kanki? O yüzden sadece bu yayınlık vs atacağım. Oyun dünyası seni tane hatırlıyorum. VS bu yayınlık. Normalde kupa kasıyoruz. Ölmeyin. Hayır. Ah be. Yap. Helalsin. Sakin ol. Hadi. Hadi lan. Alırsan var ya. Hadi lan. Oğlum ama nasıl, ne yaptın ya? Telefon çok ısındı, bekle. Şarjdaydı da.
Kasarsa fazla vs atamayabilirim. Gelebilirsiniz. Takım kodunu görenler yazsın gelsin. 1 vs 1 atıyoruz. Şunları bir ayarlayayım. Osman gelebilirsin. X, Y, 5, U, 9, A, 7, K. Abi abone olmadım. Bilgisayar olmadığı için yapamıyorum. Olur onlar abone ya. Abi benim 12 yaşım var. Seni adını söyledim. Ne anlamadım ki. Neyse. Harbi lan okullar tatil. Şöyle bir saniye. Çok kasıyor oğlum. Chat fazla vs atamayabilirim ya. Çok kasıyor telefonum. Hem mesajlara bakıyorum hem oyun oynuyorum. Zor oluyor. Yan telefonda chat var. Direkt telefonun kenarı. Bakalım ellerimiz paslanmış mı? Bayağıdır 1 vs 1 atmıyorum. Osimhen falan takım ara var ya, orada takım kodu diye bir şey var. Takım kodunun oradaki şeye benim gösterdiğim şey yazıyorsun. Efe hoş geldin. Chat aboneler modu olmadığı için abone olmayı unutuyor olabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Hatırlatıyorum. Çok kasıyor. Çok kasıyor. İzle. Efe atıyorum da birkaç kişiyle daha vs atıp kapatacağım. İnternet telefonum kasıyor. Ama uyumam kaldı. Uyumam kazıla. Ben de çıkacağım zaten. 20 dakika olsun. Oğlum baksana.
Şey 13 dakika. Bu arada kaç dakika var oyunun bitmesi? Başlayayım ben. Kötü ya. Birkaç kişinin arasında mıyım? Hayır, şey takım kodunu yazarsan gelebilirsin. Oynayamıyorum, gördüğün gibi kasıyor. Çok kasıyor. Abicim kill bile vermeyeceğim kişiye kaybediyorum. Görüşürüz. Gelin beyler. Takım kodu ne? Ya gözleri burada işte. Abone kişinin maalesef. Benden oğlum, 4 yaş var aramızda. Bir yaş, bir iki yaş olsa tamam da. Mehmet, çıkacağım kanka. İnternetim kötü olduğu için bir kişiyle daha vs atıp çıkacağım. Dedim bir yayın açayım. Çok kötü internetim. Sen abone ol. Sen atarız vs. Ya da oynarız yani. Şöyle bak. Kimse gelmiyor. Çok sağ olun, 2180 abone olmuşuz. Ben bir tane tek... Uf, o acayip kasıyor. Mesaj gelirken görüyor musunuz? Efe. Kral. Kusura bakma, çok kastığı için ayarlayamıyorum. Bu cuma modem gelecek. Ya da perşembe de gelebilir. Bilmiyorum. Siz abone olun. O zaman daha güzel yayınlar olacak. Yapamıyorum şu anda yayın. Telefon hem ısındı. Görüşürüz. Ben bir maç atıp kapatacağım. İzlemek istiyorsanız kalın da. Çok kastığı için en düşük kupalıyla oynayın. Emir, okudum adını. Abone olmayı unutmayın chat. Unhappy Yusuf, hatırladım.
Emir okudum kanka. Chat kapatmadan bir like atar mısınız? 15 like'da kapatalım. VS atmıştık, son anda yenmiştik. Olabilir. Emir okudum. Emir bak okuyorum. Chat 15 like'da kapatalım. Hadi iki kişi daha like atsın. İnternetim kötü olduğu için yayın yapamadım. Maalesef. Ben de yapmak istiyorum. Ama internet izin vermiyor. Gördünüz bak, niye açmıyorsun diyorsunuz. Sebep bu. Bak takılıyor. Neyse ben kapatıyorum. Your name adını okudum. Abone olursanız sevinirim. Cuma günü güzel yayınlar başlar. O zaman kupa kasarız, vs atarız. VS arada oluyor da 88K yapacağım. O yüzden kupa kastıktan sonra vs atarız. Görüşürüz.